Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Bir turnuva gün daha beraberiz. Yazmadı. Şey mi açıyorsun? Hadi bakalım.
Yes.
Şimdi bugün turnuvanın ikinci günü. Dün yapamadık. Ben yoktum çünkü.
Kero Edit hoş geldin.
Bugün yapacağız. Yapacak bir şey yok. Dün normalde yapmamız gerekiyordu.
Frox hoş geldin.
Dün olmadığı için bugün devam.
Yok, onu göstermiyorum.
Evet.
Azat hoş geldin.
Aleykümselam. Azat, Keroidis, Proxy, Emine. Merhaba. Bugün açtık yayınımızı. Evet. Tamam mıyız?
Bir bak ses geliyor mu?
Resim Atarüsü selam. Hoş geldin. Neye bakayım?
Hı, turnuvaya katılmak için klana katılmak gerekli değil mi şimdi?
Hayır canım, hayır. Yok öyle bir şey.
Klanı şöyle bir maxlayalım.
Yok öyle bir şey. İnternet. Niye çekmiyor şimdi bu internet yine?
Bilmiyorum vallahi ya. Artık klana zaten kimse çıkamıyormuş.
Kulüpten çıktın. Olmaz Azat, bir daha gelemezsin sadece.
Sıkıntı olur.
Yok canım, niye olsun? Sıkıntı olmaz. Sadece bir daha gelemezsiniz kulübe. Ne yapalım? Selam. B S V, T F B, İ M P, Win, Zehra. Maşallah nasıl bir isim var öyle.
Aa, yayın şu an.
Kostüm turnuvası değil. Bugün şey yapacağız. Ee, Ali B S, aleykümselam.
Kostüm turnuvası için beş bin abone lazım.
İki, evet, ikinci gün. beş bin abone olursak kostüm de vereceğiz de daha olamadık.
Ben normal bir hiç girmem. Dur bir girelim bakalım.
Hiç girmiyorum.
Uzun sürede girmem ya.
Maşallah ya. Girme girme. Girme o zaman. Tam böyle canlı yayın ortasında giriyoruz.
Neyse bir şey olmaz.
Ne oldu?
Ne? Yeni özellikler getirmişlerdir.
Evet. Sonra baksan onlara.
Oo, yakışıklı Colt gelmiş. Babamın en sevdiği.
Tamam.
Bibi de gelmiş. Ben Bibi'yi kendime alırım.
Tamam, ekiplere girdi. Güzel isimmiş diyorum. Bayağı uzun. Maşallah var.
Ay.
Tamam.
Tamam, düzeldi internet.
İnterneti de sağlam. Doğru mu Yağız'cığım?
Ya tam sağlam değil şu an.
Niye pişman oldun Azat? <laughs> Pişman olacağın işleri yapma Azat'cığım. Tamam mı canım benim? Tamam. Niye başka kulübe mi gittin? Ne oldu?
Yok ya, zor değil. Şartları kabul edildiği zaman alıyorlar. Şey var, Ege abi mesela almamışlar. Onun uz çekiyor, o yüzden almamışlar onu.
E yani. O yüzden almamış olabilirler.
Biz full başladığımızdan beri Brawl Stars'tayız.
Oluruz oluruz Allah'ın izniyle. Evet. Yağız abi sence en iyi karakter ne? Azat'ı alacağım mı kulübe geri? Pişman olmuş. Al bence geri. Az, Azat kasacakmış. Bir de like, like'ları artıralım.
Şu an şu an kendi kalanından çıkamıyor.
Abone olmayanlar abone olsun.
Şu an kendi kalanından çıkamıyor.
Abone olmayanlar abone olur. Like atmayanlar like atarsa ıı, tadından yenmez.
At at değerlendiririm ya. <laughs> Alıp almama konusunda.
At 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 at. At istek at sen. Niye kabul etmediler ya? Vardır bir sebebi.
Şuraya yazalım.
Ne yazıyorsun?
Hep klasik yazdığım şeyi yazdım.
Ney?
Yani
Allah Allah ya. Hayırdır inşallah.
Emre abi gör bunları Emre abi. <laughs>
Hmm.
Nerede?
Tamam hadi geç bakalım. Evet Bahadır. Tamam katılabilirsin. Pro H Y K.
O uğraşman lazım.
Bu yayından konuşmayalım da başka yerden konu-, başka yerden iletişim, iletişime geçelim olur mu? Şimdi yayında onu anlatmak biraz zor olur.
Böyle kaldı.
Tamam. Evet. Like atmayanlardan like bekliyorum.
Bekleyelim mi biraz daha yoksa
Ali V S bugün ikinci gün. Daha finallere gelmedik. Bir on altı daha seçeceğiz ya. on altı kişi daha seçeceğiz. on altı kişi daha seçtikten sonra final, yani final yapıyoruz. Normalde dün açacaktık. Dün açamadık. O yüzden bugüne kaldı. Ee, şey yaparız inşallah.
ben direkt başlıyor muyuz yoksa biraz bekleyelim mi?
Ha? Ben geleyim bir gel. Ömer Asaf gelebilirsin.
Arkadaş eklemem için sen anlat.
Arkadaşlık eklemek için abi şey almanız lazım. Üyelik almanız lazım. Veya turnuvada birinci olmanız lazım.
Veya
O, öyle ekliyoruz. Bilginiz olsun. Tamam.
hadi bakalım kim daha iyi genç.
Hayırdır oyuna mı girdin ya?
Ha, kesti.
Maşallah. İyi iyi. Kestiriyor ya. Valla Pro Y K onlara girmiyorum ben ya.
Kaç elmas derken üç yüz yetmiş, üç yüz seksen yedi elmasım var. Daha Brawl Pass almadım. Brawl Pass alınca beş yüz otuz üç olacak. beş yüz otuz yedi olacak.
Ee, bu ay almadı daha. Değil mi?
Hı hı.
Gerçi on gün oldu mu? İyi, evet. Yani hemen hemen sezon başlayalı on gün oldu değil mi?
Bakalım.
Kaç gün oldu? İlk başlarda çünkü alamıyorsun. Biraz zor oluyor.
Tam on gün olmuş.
Göndermiyorlar. Ha, bugün on gün. Neyse bu hafta içinde alırsın büyük ihtimalle.
Dur ben onu bir şey yapayım. Ver. Sen baka dur. Nightbot'um geldi.
Aleykümselam kral. Troll Scorpion.
Anlamadım dedi, dediğini Pro E Y K. Ne diyorsun? Ali Siniz'i söylesem M S B takım diye biri var, yalandan B P dağıtıyor, söylesen de video yapsak falan. Yani ne, ne alaka bizim yayınımızda ne alaka olduğunu anlamadım ben.
Ya yo, ben ben uğraşmak istemiyorum.
Ya öyle şeylerle uğraşmıyoruz Pro E Y K.
Açmadı, internet mi gitti?
Yok.
Yo.
Evet, like atmayanlardan like bekliyorum. P U B G Kolsuzu V S. P U B G V S zaten V S turnuvası. P U B G kolsuzu. V S turnuvası. Bugün on altı kişi seçeceğim. Ee, tekli hesaplaşma açacağım. on altı tane maç yapacağız. Her maçın birincisi V S'ye çıkacak. Finale. Finallere yani son on altı finaline çıkacak. Ondan sonra V S açacağız. Kralın gelişi, o la'yı kullanmazsan sevinirim. Olur mu? Hani la'lı lulu konuşmazsan sevinirim.
Banlayayım mı la seni? <laughs>
Sen de konuşma Yağız'ım.
Ne diyor? Yok ya, ben öylesine.
Geç onu Yağız. Şarkıyı kapatır mısın Yağız?
Rastgele çalıyor ya.
Tam şarkının sesini kıs o zaman Yağız'ım, duyuluyor. Adam diyor ki sesini duydum diyor. Şimdi başlıyoruz. Son on altı ne zaman? Bundan sonra. Yani şey, bugün e, e, bugün son on altı değil, bugün son on altıya kalacak olan kişileri seçeceğiz on altı maçta. Büyük ihtimalle yarın falan da veya öbür günde finalleri yaparız, tamam mı?
<laughs> Yok ya, ben oynamıyorum zaten.
Tamam, döner yiyebilirsin Bahadır. Döner bulursan yersin altmış T L'ye.
Başlatma.
Evet, başlatalım. Şey yapalım. Tek hesaplaşma. Colt alıyoruz arkadaşlar bugün. Colt. Colt'la oynuyoruz. Bilginiz olsun. Colt almayan elenir. Bilginiz olsun.
Colt benim düştü ya.
Colt'la oynayalım.
Gelsene, bir şey deneyeceğim. Merak ettim.
Sizin burada elli T L ise yiyebilirsin Bahadır'cığım.
Yok, şu an duymuyorum. Reklam girdi muhtemelen şu an. Q R vermiyorum, sadece takım kodu var.
Q R açtığımız zaman şey olmuyor. Okumuyor.
Hayır.
Yok. İstediğinizi alamıyorsunuz arkadaşlar. Onun, e, kanalı ayrı, benim kanalım ayrı. Ben bu şekilde yönetiyorum kanalımı. Tamam. Yani rica ediyorum, e, bizim isteklerimize uyun. on bin kupa üstü gelsin. Colt alıyoruz bugün. Tamam. E, Colt'la oynayacağız. Her maçın birincisi son on altıya kalıyor. Ondan sonra birebir V S atacak. Bilginiz olsun. Aç bakalım Yaz, hadi.
Şuradan.
Takım kodu, takım kodunu da yaz Yaz'cığım. Gelmek isteyenler gelsin. Abone olmayanlar abone olursa, like atmayanlar like atarsa sevinirim arkadaşlar destek için.
B P çekiliş yapmıyorum.
B P çekilişlerini bıraktık, bunlara geldik. V S turnuvasına geldik. Süleyman Uçar, V S'ye sen gel. Bak, tek hesaplaşmada kazanırsan V S on altısına kalırsın. Çok V S atmak istiyorsan son on altıya kalabilirsin. Tek hesaplaşmayı kazan. V S turnuvasına katıl.
Onun süresini kısaltayım ben ya.
Süleymancığım. Süleyman duyuyor musun beni? Ya şuna hepsini silme ya. Ya şu mouse'u bir bırak, gözünü seveyim ya. Çekiliş yapmıyorum. Artık turnuvayla veriyorum. Muhammed. Çekilişleri bırakalı bir ay oldu. Tamam. Aleykümselam İtaci abla, sağ olasın. Sana da kolay gelsin. Bir kişilik yer var. Gelmek isteyen. Kolay yoldan baksaydın ya.
Doğru.
Evet. Colt oynuyor herkes arkadaşlar. Colt alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Colt. Kulüp ismi Yağız Akyol Y T. Kenji değil. Colt. Colt.
Hayır, oyundaki adı Kenji.
Tamam. Yani tamam. Herkes Colt alıyor. Hazır verin.
Tamam.
Hazır verin, başlayalım.
Kulüp ismi ver. Oldu.
Verdim ya. Yağız Akyol Y T.
Kimse hazır vermiyor her yer şimdi.
Evet, hazır veriyoruz. Yağız'a vurmayın arkadaşlar. Yağız'a vurmak yasak. Yağız'a vurup da ulti falan doldurmayın. Veya hiper.
Kenji yanlış dedim.
Bir sonraki maça gelirsin B S bağımlısı. Karışık evrenler. Boyunu sormadım.
Neyse. Neyse.
Gerek yok. Bir daha adam gibi yazarsan yazarsın. Yazmazsın karışık evrenler, ban yersin. Kalıcı ban yersin. Bir daha da yanıma gelemezsin. Arascan pek hatırlayamadım. Ne zamandır gelmiyorsun demek ki.
Doğum günüme özelde gelmişsin. Yani bir ay olmuş.
Aynen. Bir ay önce gelmişsin.
Ya şunlar banla ya.
Gülşah.
Niye uğraşıyorsun? Banla.
Gülşah adını sormadım. Evet, bir aydır gelmiyorsun. Arascan en son Yağız'ın doğum gününde gelmişsin herhalde.
Tamam, hoş geldin tekrar. Like atmayanlar like atabilir mi arkadaşlar?
Niye sormuyor?
Efendim Karışık Evrenler, ne diyorsun? Benim kanalımda küfür etme yeter. bin dokuz yüz beş Edis adamsın, hoş geldin. Andaç gibi hatırlamadım.
Kendi istiyorsa ben.
Hadi güle güle. Aleykümselam Ömer.
Işığı satıyor.
Boş ver Azat.
Son altıya geçti mi Ömer?
Kazandıysan geçmişsindir Ömerciğim. Maç maç kazandın mı? Tek hesaplaşma.
Tekrar oynayabiliyorsunuz.
Zetsu üç yüz doksan dokuz taş mı hediye edeceksin? Kime edeceksin?
Bedavadan kazandı adam. Sen
Yağız'ın Instagram'ı var. Instagram'dan yazabilirsin öyle bir şey yapmak istiyorsan. Evet Arascan, turnuva var. V S turnuvası var. Şimdi V S turnuvası için, e, on altı tane maç yapacağız. Her tek hesaplaşma. Birinci olanlar son on altıya kalıyor V S için. Katılabilirsiniz.
Insta yanlış mı?
Tabii ki. on bin kupa üstü herkes katılabilir. Discord atmana gerek yok diyor.
Yok, girenler var Discord'da.
Instagram ne? Hemen yazsın.
Attım linkini.
Zetsu.
Ha yok, atmadım.
Şimdi geliyor link.
İnşallah. Heh, geldi. Yeni yeni arkadaş kattım. Atamadım.
Arascan takım koduyla gel. Tek hesaplaşmada birinci ol.
İnternet mükemmel ötesi şu an. Evet.
İsteyen herkes girebilir arkadaşlar. Tekli hesaplaşmada bir oynayın. Takım koduyla gelin. Birinci olanlar V S turnuvasının son on altısına kalıyor. Orada da birebir V S atacağız. Finalde kazanan Brawl Pass Plus alacak. Şey mi? E, takım kodu mu? Takım kodunu söyle yaz. X, Y, H, dört, B, G, H, Y. Şeyleri yazıyor. Eyvallah. G N B S. Arkadaşlık isteği açacağız. Onu kabul edersin. Tamam.
İstek atıp durmayın arkadaşlar. Yani.
A, onun şeyini aldın değil mi G N'ini?
Attım istek.
Tamam. Arkadaş, birinci olanlara arkadaşlık isteği atıyoruz ki turnuvaya çağırabilelim.
Kabul etmiş.
Kod verdik. Tekrar yaz, yaz kodu.
Salih ve Genyen.
Kodu yaz Yağız'cığım.
Gelsin.
Salih sen kimi kandırıyorsun Salih? Kendi çıkıyor sonra geri geldiği zaman.
İnternet yine kasıyor ya. Bu internette bir şeyler var ya, hayırlısı bakalım.
Hmm.
Tamam. üç kişilik yer var.
yedi bin, yedi bine kadar çıktı ama yedi bin de değil şu an kalite.
Geri bin altı yüz lira düştü. dört bine çıkıyor. dört bin altı yüz ama interneti çekmiyor. Bir problem var. Ne oldu? İki kişilik yer var arkadaşlar. Gelmek isteyenler. Bir kişi.
İsmi adam akıllı olanlar gelsin ama özellikle. Hala bir kişi var.
Ne güzel.
Ben oynamam ki ama siz kendi aranızda oynuyorsun. Ben gidip ölüyorum.
Like atmayanlar like atabilir mi? Arkadaşlar Colt alıyoruz ve Yağız'a vurmuyoruz, tamam mı? Colt alıyoruz. Colt, Colt. Herkes Colt alıyor.
yetmiş yedi K biri geldi.
Tamam. Herkes Colt alıyor.
Kendim reklam atabiliyorum şuraya. Kapatabilir. Kapat diyor.
Aha, bir daha bakalım. Öğreneceğiz yavaş yavaş.
Yo ben kendim attım ya az önce.
Nasıl attın?
Şuna basınca reklam atıyor.
Öyle mi?
Evet.
Allah.
Reklam ekle diyor. Reklamları ertele diyor.
Hmm.
Ekle dersen şu an herkese reklam gidiyor.
Şey, e, iki maçta bir şey değiştiriyoruz. Herkes oynayabilsin diye. Hep aynı kişilerle oynamayalım diye Muhammed.
Cordelius almış gitmiş daha da.
Hep aynı kişilerle oynamayalım diye e, takım kodu değiştireceğiz. Atıyoruz ki yeni kişiler de gelebilsin.
Ben şu Cordelius'u Cordelius'u bir öldüreyim.
Tamam.
Bana vurma. Bana vurma. La bana vurma, bana vurma. Ne anlıyorum bana vurmadan. Nerede o Cordelius?
Anladığımı konuş. Bırak da çok Cordelius ölür ya.
La, lan demedim, la dedim.
Ömer. Büyük harf mi yazdın?
Büyük
Threat Merchant kim? Bilmem kim. Kim o?
Sizin gibi insan. Ne diyeyim?
<laughs> Hayır, tanımıyorum. Buradan bizi izleyen kişi.
Kalamitor bir daha giremiyor.
Like atmayanlar like atabilir mi arkadaşlar? Abone olmayanlar da abone olsa sevinirim.
Niye sürekli F beş atıyor?
Bilmem. Şu az sayıya düştü bakın.
Kulüpten arkadaşınızdır.
Yo, isteyen istediği gibi pussun ya. Bir yükle ne kadar kazanabilir yani. Şansa bala olmadığı sürece.
Arkadaşlar Colt alıyoruz, bilginiz olsun.
Baksana ya, şeye Ryzen bütün herkesi dağıttı. Adam şu an on iki on üç yük falan. Muhtemelen yetmiş yedi K olan da o. on bir yük. İçinden geçer adam. Özgür hoş geldin.
Hoş geldin Özgür. Nereye gitti onlar ya?
Evet, Cordelius içine çekti.
Hı hı. Cordelius'tan mı yendi?
Yok, Cordelius duruyor.
Nerede?
Kazanırsa ama şu an o kazandı.
Hı.
Cordelius kazanırsa saymayacağız.
Tabii canım. Colt alıyoruz arkadaşlar. Colt.
Ve öldü.
Lütfen Colt alın, tamam mı?
Öl hadi be. <laughs> Ölecek. Ya bu kaz- savaşmana gerek yok, o kazandı zaten.
Bir daha gelirsin B S bağımlısı. Gelebilirsiniz.
Onu her YouTuber yaptığı için ben de koydum.
Yusuf Türk. E, onu yapmazsak, herkese eklersek beş yüzden fazla arkadaşımız olamıyor. O zaman turnuva düzenleyemiyoruz.
Şey yap Ryzen.
Anlatabildim mi? beş yüzden fazlaya aboneye şey vermiyor. E, arkadaşa izin vermiyor. Öyle olunca ne yapacağız? Turnuvayı nasıl düzenleyeceğiz? Arkadaş ekleyemiyoruz diğerlerine.
Yeni oda açıyorum.
Evet, yeni takım kodu açıyoruz. Herkes gelebilir. Like atmayanlar like atarsa sevinirim.
O değildi. Şunu, şunu mu oynadık? Aynen bunu oynadık. Hı hı. Tabii.
Evet. Şimdi arkadaşlık isteği kabul et, eder misin abi diyor. Etmezsen küsüye gidiyor. E, etsen şey doluyor, turnuva yapamıyorsun. Hiç olmazsa bir şeye bağlayalım ki. E, bazı şeylere de katlanmak zorunda kalsınlar yani. Pixel Art'ta ne çizim?
Ya bir şey çizmene gerek yok ya. Tasarımcılarım var da.
Hı, teşekkür ederiz. Şu şeyi kapatır mısın? Soğutucu. Evet, takım kodunu yazdık. Herkes tekrar gelebilir.
Bilgisayar şu an yanıyor da o yüzden.
Aç o zaman. Evet, son dört. Haydi.
Ryzen sensin. Arkadaşlık attım, kabul et onu. Ee, bir sonraki final maçına geleceksin.
Colt alıyoruz arkadaşlar, Colt. Bir sonraki yayında gel- gelmen gerekiyor ki V S son on altısında yarışabilirsin, tamam. Şu an biz sana arkadaşlık isteği gönderdik. Bir dahaki yayını kaçırma. O yayında gel. Ee, V S atacaksın.
Ya Ciguli ne? Neyse bir şey demiyorum. on bin altı gelemez diyoruz adam.
Teşekkür ederim. V S bağımlısı, bir şey çizmene gerek yok.
B P işte bugün on altı kişi alacağız. Yarın veya bir sonraki yayında diyeyim. Finalde çıkıp finalde kazanana vereceğiz Brawl Pass. Yoksa öyle beleşten yok.
Önceden dağıtıyorduk Muhammed. Brawl Pass Plus çekilişle veriyorduk.
Önceden çekiliş yapıyoruz.
Ama sonradan canımızı sıktılar. Ee, P U B G ya yarın ya salı günü olur büyük ihtimalle.
Kazanırsın inşallah Azat. Evet, like atmayanlardan like bekliyorum. Yenen, yani birinci olan V S turnuvasında son on altıya kalıyor. Bir gün daha şey yapacağız. Orada şimdi e, eşleşmeler olacak. Son on altı, çeyrek final, yarı final, final. Birinci olan da B S Plus kazanacak.
Yok. Brawl Pass.
Brawl Pass.
Ben hiç daha görev mörev yapmadım neredeyse. yirmi birdeyim.
Haydi bakalım. Colt alıyor herkes, tamam mı? Hazır ver. Hazır ver. Evet. Yağız'a vurmak yok.
Niye o kadar düşük?
İşte bugün normalde bugün olacaktı. Ee, dün yayın açamadık.
Dün yapamadık.
Yani on altı kişiyi seçemedik. Dün ben yoktum. Çalışmak zorundaydım. Ee, o yüzden bugün açtık. Hafta içinde açarız bir şeyler. Aleykümselam Efe Brawl Stars.
Bana vuran direkt eden ona göre.
Like atmayanlar like atarsa, abone olmayanlar abone olursa seviniriz arkadaşlar. Bir de beş bin abone yaparsak, kreatör olursak daha güzel olur. En azından
Brawl Pass yerine kostüm de vereceğim.
evet, kostüm de veririz yani. Karışık erenler, banladım seni canım benim. Hadi güle güle.
Sen niye bastın?
Nereye bastın?
Hmm, zaman aşımı mı verdi?
Hayır, vermiştim sana.
Banladıysan geri nasıl alabiliyoruz?
Bilmiyorum.
Yayın gitti bu arada. Geri geldi. Dursana.
Sınır tanımaz hatırladık.
Ya. Karışık evrenler. Var şu an YouTube'da bir şey var. Abi, komple YouTube'dan mı banlatayım seni, onu mu istiyorsun?
İnternet mi yok? Bizde var.
Şu an var.
Sende mi yok internet Muhammed?
Yani şu an komple banlandım.
Dur oğlum, kimi banlıyor?
Karışık evrenler. Bir daha gelirse diye yirmi dört saat boyunca yazamazsın diye banladım.
Gelemez, gelemez.
üç defa banladım, ikisinde geldi.
Gelemez.